Tarihte yaşanmış en ilginç ve en trajikomik savaşlardan biri 1788 yılında Osmanlı ile Avusturya arasında gerçekleşen Sebeş Savaşı'dır. Bu savaş aslında Avusturya tarihinin en büyük talihsizliklerinden biri olarak kayıtlara geçti. Çünkü Osmanlı ordusu daha savaş meydanına gelmeden Avusturya kendi kendini yok etti. 18. yüzyılın sonlarına gelindiğinde Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında yeniden gerginlikler artmıştı. Avusturya İmparatoru II. Joseph, Osmanlı'ya karşı büyük bir sefer başlattı. Yaklaşık 100 bin kişilik devasa bir Avusturya ordusu Osmanlı sınırlarına doğru ilerliyordu. Ancak bu ordunun en büyük düşmanı Osmanlılar değil, kendi içindeki panik ve iletişimsizlik olacaktı. Sebeş bölgesinde karargah kuran Avusturya birlikleri gece saatlerinde kampın yakınında bir hareketlilik fark etti. Aslında bu sadece orduya ait keşif birlikleri ve bazı atlıların yer değiştirmesinden ibaretti. Fakat karanlık, yorgunluk ve ordudaki disiplinsizlik birleşince büyük bir felakete yol açtı. Karanlıkta ilerleyen süvarileri Osmanlı askerleri sanan Avusturya piyadeleri paniğe kapılarak ateş açtı. Süvariler de kendilerine ateş edenlerin Osmanlı olduğunu zannederek karşılık verdi. Böylece koskoca Avusturya ordusu kendi kendine saldırmaya başladı. Silah sesleri, çığlıklar, panik ve duman kampı kısa sürede cehenneme çevirdi. Bazı birlikler kaçmaya çalıştı ancak atlı birlikler onları da Osmanlı sanarak öldürdü. Komutanların emirleri karıştı, haberleşme tamamen çöktü. Kimi askerler gerçekten Osmanlı saldırısına uğradığını düşündüğü için düşmanı göremeden sabaha kadar savaştı. Sabah olduğunda ise korkunç tablo ortaya çıktı. Avusturya ordusundan 10 binden fazla asker ölmüş, binlercesi yaralanmıştı. Oysa Osmanlı ordusu henüz savaş meydanına bile gelmemişti. Bu trajikomik olay tarihe Sebeş Savaşı olarak geçti. Osmanlılar bu savaşı tek kurşun atmadan sadece Avusturyalıların kendi hataları sayesinde kazanmış oldu. Bu olay tarihin en absürt savaşlarından biri olarak kabul edilir. Orduların sadece disiplin, iletişim ve koordinasyonla ayakta kalabileceğini, panik ve kaosun ise en güçlü orduları bile darmadağın edebileceğini gösterir. Kısacası Sebeş Savaşı bize şunu hatırlatır. Bazen en büyük düşman karşındaki ordu değil, kendi içindeki korku ve paniktir.